Of, ne yapacağım ben şimdi? Ah, merhaba Barbie. Hmm, seni üzgün gördüm. Kötü bir şey mi oldu? Hmm, merhaba Nicole. Hmm, biliyorsun kuaför salonu açmak istiyordum. Ama arabam bozuldu ve bütün biriktirdiğim parayı arabanın tamirine harcamak zorunda kaldım. Ya öyle mi? Çok üzüldüm. Aa, benim bir fikrim var. Sihirli kutuma bakalım. Belki onun içinde kuaför salonu açmak için gerekli malzemeleri bulabiliriz. Aa, bu, bu çok iyi bir fikir Nicole. Hadi hemen bakalım. Tamam, hadi başlayalım. Aa, bakın burada ne var? Kuaför salonu için bir masa. Aa, bu tam da istediğim gibi. Hem de pembe. Beğenmene sevindim Barbie. Hadi bakmaya devam edelim. Hmm, bir şey buldum. Aa, bu koli bandı. Buna hiç ihtiyacı olacağını sanmıyorum. Bakmaya devam. Bu bir mikser. Böyle şeyler mutfakta lazım olur. Kuaför salonunda değil. Bir tek bu masa mı var yani? Merak etme Barbie. Eminim işimize yarayacak bir şeyler vardır bunun içinde. Ya gördün mü? Tarak çıktı. Aa, harika. Bu da pembe. Bakmaya devam edelim. Aa, yumuşak bir şey buldum. Belki havludur. Maalesef bu bir fırın eldiveni. Barbie'nin buna ihtiyacı olmayacak. Ha, işte bu işimize yarayacak. Barbie üzgünüm. Pembe değil. <laughs> Olsun olsun. Ben moru da çok severim. Bakalım bu sefer ne çıkacak? Ah, iki tane maşa. Oy. Bu maşa mutfak için. Ama bu kuaför salonu için. Hey, bir de fön makinesi çıksa harika olur. Hmm, demek fön makinesi lazım. Bakalım. Ağır bir şey buldum. Aa, ne yazık ki fön makinesi değil. Hı, bu bir alışveriş arabası. Aa, aa, Nicole bak, Nicole bak içinde ne var? Bakayım. Saç kurutma makinesi. Bakalım çalışıyor mu? Hadi yine iyisin Barbie.
Bakalım başka bir şey kalmış mı? Son bir şey var. Bu Roy.
Merhaba Nicole.
Senin kutun içinde ne işin var?
Ee, yanlış çağrı aldım. Burada yangın yokmuş.
Bence de.
Acil durum numaraları şaka için değildir. Bye bye.
Çok haklı. Barbie, hala ufak tefek şeylere ihtiyacın var. Aa, hiç sorun değil Nicole. Onları kendim alabilirim. Hmm, paran var mı Barbie? O kadar var canım. Arkadaşlar, Barbie'nin kuaför salonunu çok merak ediyorum. Görüşürüz.